Herkese merhaba. Bugün sizlere WhatsApp için fake numara almayı göstereceğim. Çok uygun fiyata ve istediğiniz numarayı alabileceksiniz. Lafı fazla uzatmadan direkt anlatmaya geçiyorum. Chrome'a giriyorum. Yeni sekme açıyorum. Arama kısmıma sanal no nokta com sitenin linkini size açıklama kısmında bırakacağım. Kendi dostumun sitesidir. Buradan kayıt ol butonundan tıklıyoruz. Kayıt oluyoruz. Buradan gerekli bilgileri girdikten sonra ve kayıt olduktan sonra giriş yapıyoruz hesabımıza hemen. İnternetim biraz zayıf. yüz lira ve üstü bütün ödemelerinize yüzde yirmi bonus veriyor. Yani yüz lira yüklerseniz bakiyenize yüz yirmi lira geliyor. iki yüz lira yüklerseniz iki yüz kırk lira geliyor bakiyenize. Ve tekrardan istediğiniz kadar numara alabiliyorsunuz. Şöyle hemen menü tuşundan menü tuşuna tıklıyorum. Bakiye eklemeyi göstereceğim sizlere. Bakiyeye tıklıyorum bir defa, hemen bakiye yükle diyorum. Kredi kartıyla, banka kartıyla, havale veya E F T ile istediğiniz şekilde buradan bakiyenizi yükleyebilirsiniz. Takipçilerime özel bir kuponum var. Şöyle sarapmedia nokta com nokta tr kuponu kullan dediğiniz zaman bakiyenize beş lira ekleme yapmış oluyorsunuz. Ee, bu beş lirayı tabii kendi cebimden verdim. Sırf takipçilerim için, başka hiçbir şey değil. Kullanıldığı kadar kendi cebimden vereceğim. Kupon kodu kullanılmış diyor çünkü her bir kullanıcı bir defa kullanabilir kodu. Ben az önce kullandığım için tekrardan kullanamıyorum. Hemen numara almayı da göstereceğim. Tekrardan menü tuşuna tıklıyorum. Servislere tıklıyorum. Numara al diyorum. Numara al dedikten sonra bize burada servis seçmemizi istiyor bizden. Ben WhatsApp'a tıklıyorum. Ve ülke seçin diyor bize burada. Ben ülke olarak Tayland'ı seçmek istiyorum. Siz istediğiniz ülkeyi seçebilirsiniz. Hemen şöyle numarayı al diyorum. Numara alındı. Burada numarayı bana veriyor. Numaramı kopyalıyorum. WhatsApp'a geliyorum. Numaramı yazıyorum. Bu arada yedek bir WhatsApp indirip yapıyorsunuz bunu. Kendi WhatsApp'ınızı kullanmak da isteyebilirsiniz. Yani fark etmez. Herhangi bir WhatsApp uygulamasını kullanabilirsiniz. İleri diyorum. İnternetim zayıf biraz. Evet diyorum. Buradan arama falan diyor. Biz burada S M S gönderi seçiyoruz. Kodu gönderdi. Hemen Chrome'a geri geliyorum ve sayfayı yeniliyorum. S M S bekleniyor. Kodumun gelmesini bekleyeceğim biraz. sekiz dakika bir süresi var. sekiz dakika boyunca beklemiyorsunuz. Bir ortalama otuz saniye kala gelmezse eğer kod, buradan iptal ederseniz bakiyeniz geri geliyor. Benim onay kodum geldi şu anda. Onay kodumu kopyalıyorum. Kopyala dedim. WhatsApp'ıma geri geliyorum. Onay kodumu yazıyorum.
Doğrulama tamamlandı diyor. Şimdi değil. İptal. Adınızı yazın. Sarap ileri atla. Şöyle normal WhatsApp'ıma giriş yapmış oldum. Hemen ayarlardan size numarayı göstereyim. Çok basit bir şekilde, güvenilir bir şekilde, çok uygun fiyata fake numaramızı aldık. Sitenin linkini e, ve kupon kodunu size açıklama kısmında bırakacağım. Kendinize iyi bakın. Bize istediğiniz zaman ulaşabilirsiniz. Site üzerinden WhatsApp adresimiz var. Oradan e, tiket, e, bilet açabilirsiniz bizlere. Tekrar oradan da ulaşabilirsiniz. Kendinize iyi bakın.